Arkadaşlar herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün yeni bir ürün incelemesiyle sizlerleyim. QCY'nin QS2 kablosuz Bluetooth kulaklığı. Biliyorsunuz bayağı bir satıldı bunlar. Fiyatından ve kalitesinden dolayı. Tabii gürültü engelleyicisi işte bilmem daha üstün özellikleri falan yok ama hani standart işte müzik dinleyeyim, bilgisayara bağlayayım, işte dış sesi duymayayım. Hani o tarz için üretilmiş. Şu tam jelatinini açtım da yine kamera kaydını yapmamışız. Şöyle kutu açılımını yapalım. Bu bir önceki modeli T1C olarak geçiyordu. Bu da T2C aslında ama sonra da karton kutuya geçince ismi QS2 olarak sunulmaya başladı. Ama ben bunu ne kadar almıştım ya? 110 ya da 115 lira gibi fiyat almışım AliExpress'ten tabi. Şu şekilde şöyle kaliteli bir kapağı var. Mıknatıslı. Şu kulak içi olarak şöyle gösterebilirim. Şu şekilde açtık. Diğerini de elimize aldığımız zaman uzun basınca zaten eşleşmeye bırakılıyor. Daha sonra bırakınca şu şekilde eğer şarjları yoksa kırmızı olarak yanıyor. Şurada iki tane şarj göstergesi var. Arkada bir tane micro USB şarj yeri var. Evet, şu şekilde kırmızı yine yanıyor. Arıyor şu an. Tabii bağlamadığım için. Basit eşleştirmesi var. Şöyle kutunun içi biraz şeffaf. Aslında şeffaf olmasa daha iyi olurmuş. Şöyle kutu içeriğinden kullanım kılavuzu, kulak içi pedleri ve şarj kablosu var. Bunu direkt şarj aletinize bağlayabilirsiniz. Biliyorsunuz şarj adaptörü çıkmıyor bu tarz ürünlerde. Şöyle kulak içi silikonları var. İşte kullanım kılavuzu var. Burada eşleştirme falan. Genel olarak hissiyatı çok çok iyi diyebilirim dostlar. Şöyle hiçbir ses çıkmıyor. Mesela 500 liralık, 600 liralık Samsung'un Buds'ta tık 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 ses çıkıyordu incelemelerinde. Tabii onunla kıyaslamıyorum ama hani fiyatına göre gerçekten çok kaliteli diyebilirim. Şöyle birkaç resimleri de var. Onlara da bakalım istiyorsanız. Şöyle özellikleri falan var. İşte Bluetooth 5.0'ı destekliyor. Li-ion bataryası var. Aşağı şarj koşusu 800 mAh oldu bunun. Şurada dediğim T1C yani bir önceki modeli.
Bunun şarj kısmı daha düşük amperi ve kapağı yok. Bu da başarılı modelde tabii. Onun ikinci versiyonu çıktı. Yani daha başka mesela şöyle karşılaştırması var. Hani diğer videodan izleyebilirsiniz. Ben de basit olarak size inceleyeyim dedim. İşte VS falan, yani diğer işte mesela High Low dokunmatik olanı var. Onun da tercih edebilirsiniz. Onu ben dinlemedim ama yani ses kalitesi şimdi ne dersek yalan olur. Çünkü herkesin kulak şeyi farklı. Ha evet, şu dediğim model ilk bu çıktı bu şekilde T2C olarak. Sonradan karton kutuya geçildi. Ya böyle farklılıklar olabiliyor. Pek bir şey yok ama hani dediğim gibi tasarım veya şeyden ibaret. High-Low'da dokunmatik yani onu. Bunda fiziksel tuşlar var burada. İşte çağrı falan durdurma, bir sonraki müzik gibi. Yani bence fiyatına göre çok çok iyi. Dışarıda ses aldığını söylüyorlar. Ben denemedim ama tabii bu çift mikrofonlu falan ya da 3 mikrofon olanlar da varmış. Onlara göre olabiliyor tabii ki. Bu incelememizden de bu kadar dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.